Meltem öğrencimizle yeni bir derse başladık. Kemerburgaz parkurundayız.
Döneceğim.
Parkur içerisinde kaldığımız süre zarfında ikinci vitesi aşmıyoruz. Ve aynı zamanda hızımız 30 ya da 35 kilometre olacak. Üçüncü vitese geçmiyoruz. Yani sınav esnasında da öyle, pratik esnasında da öyle. Ama parkur dışına çıktığımızda istediğimiz kadar vites atabiliyoruz. Hızımızı da istediğimiz kadar ayarlayabiliyoruz.
Burnum büyük çıkıyor.
Evet. Yok, güzel bence.
Teşekkür ederim.
Meltem, çalışmamız bitti. Şimdi Şişli'ye doğru çıkacağız ama TEM'i kullanacağız.
Tamam.
Tabii ki dikkat etmemiz gerekiyor, değil mi? Şimdi bu göbekten döneceğiz. Sinyalimiz açık kalsın dönünceye kadar.
Ne barda?
Aha. Evet.
İkiyle dönüyorum.
Aynen öyle. Tamamen dönebiliriz burada. Ama göbek çıkışımızda biraz daha dikkatli olacağız. Evet. Yolun karşısına geçeceğiz sinyalimizle beraber. Tamam. Kontrollü güzel bir geçişti. Evet Meltem, düne göre bugün nasılız? Haydi bakalım bir kritik yapalım seninle.
Daha iyiyim. Sadece bir kere istop ettim.
Hı hı.
O da parkur dışında.
Hı hı.
Yani son dersim kaldı. Sonra inşallah sınavıma geçeceğim.
2 saatimiz mi kaldı şimdi?
Evet, son 2 saatimiz kaldı.
Bugünkü çalışmayı sınav esnasında da gerçekleştirirsek hiçbir problem yok.
Evet, inşallah gerçekleştireceğim.
Sınavda sakin kalıyoruz, değil mi?
Evet, sakin oluyorum. Dersteymişim gibi.
Debriyajdaki ayağımızı kolay kolay bırakmıyoruz.
Hızlı çekmiyorum.
Aynen öyle.
İşte Fenerbahçe sürücü kursunun özelliği işte. Yani parkur dışında da öğrencilerimiz sınav alanına gelirken, giderken şehir içinde, dur kalk trafiğinde sürekli aracı öğrenci kullanıyor.
Evet. Hiç siz kullanmıyorsunuz, sadece ben.
Evet. O yüzden öğrencinin araç kullanımı daha güzel oluyor. Kavraması daha pratiğe iyi dönüşüyor. Ve dolayısıyla sınavda kalma oranımız da bu şekilde düşüyor. Yani başarı oranımız biraz daha yüksek. Burada ne yapman lazım? Birinci vitese geç bence. Çünkü üçüncü vitesi almaz burada. Birinci vites.
İşte. Çok güzel video.
Evet. Kalkış yapalım şimdi. Meyilli yollarda, yani yokuşlu yollarda genelde ne yapıyoruz?
İkide mi?
Kavrama noktasıyla kalkıyoruz. Tamam mı? Neden? Arabayı geri kaçırmamak için. Verelim gazımızı. O kadar da yavaş yapmayalım. Hızlan biraz. Hızlan.
İkiye geçeyim.
Tepeyi aşınca ikinci vitese geçebilirsin.
Yokuşta o zaman birle mi çıkıyoruz?
Yani birle çıkarsak daha iyi olur. Yokuşun durumuna göre tabii ki değişir. Evet, şimdi ikinci vitesimize geçebiliriz. İstikametimiz neresi? Eyüp Sultan Kağıthane tarafı.
Tamam.
Buradan şimdi TEM'e bağlanacağız.